Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Ve başladık. FIFA'yı açıyorum.
E A Sports.
FIFA açılıyor arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyorum, bekliyorum. Bekliyoruz. Ve açılacak. Açılacak birazdan arkadaşlar. Şimdi açılıyor galiba arkadaşlar. Açıldı arkadaşlar ve şimdi açıldı arkadaşlar, bakalım. Ödül mü gelecek? Bir şeyler gelebilir arkadaşlar. Yani iyi dikkatli olmamız lazım. Ödül geldi arkadaşlar. Bakalım amatör bir ödül arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir ödül daha verdi arkadaşlar. seksen yedilik kolye verdi. seksen altılık kaleci Neuer verdi. Bundan çıkıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar günlük giriş ödüllerinde sekizinci yerdeyim. Oradan bir ödül verecek bana. Baktım arkadaşlar seksen yedilik Musiala verdi. Yine çıktık arkadaşlar. Birazdan maça gireceğim arkadaşlar. İlk ısınacağım. İlk ısınacağız. Sonra da oradan arkadaşlar maç yapacağız. Aa, evet, şimdi geçtik arkadaşlar. Şimdi oynaya basıyoruz. Oradan tavsiye gibi basıya bastım. Karşı atağa giriyorum. Ve oynaya basıyorum arkadaşlar. Rakip bulunuyordu. Rakip kim gelecek bakın arkadaşlar. Arkadaşlar benim takımım Real Madrid. Şu an hangi takım gelirse ona karşı atak yapacağım. Paris geldi arkadaşlar. Paris Saint Germain'e karşı atak yapacağım. Ve çok iyi goller atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yükleniyor. Bekleyelim. Ronaldinho'ya başlıyoruz arkadaşlar. Benim takımım Pele bin yüz yirmi dört doksan altı yirmi arkadaşlar. Ronaldinho ile vurduk arkadaşlar. Kaleci tuttu. Müthiş fırsat. Dembele ile vurduk. Gol. Golümüzü attık arkadaşlar. Şimdi Ronaldinho arkadaşlar. Vurdu. Sonra da oradan bir de vurdu.
Ronaldinho, Ronaldinho vurdu. Gol. Golümüzü attık arkadaşlar. Şimdi yine Gareth geldi arkadaşlar. Ronaldinho'ya vuramadık. Ronaldinho aldı arkadaşlar. Vurdu. Golümü attım arkadaşlar. dört sıfır yeniyorum arkadaşlar. Bir daha vurdum. beş sıfır doksan attım arkadaşlar. Vurdum arkadaşlar. Kalenin üstünden geçti. Vuramadık arkadaşlar defans. Kaleci tuttu. Ve Gareth'tayız. Gareth'ta bir atalım şöyle. Atamadık arkadaşlar. Kaleci tuttu. Ve Ronaldinho'dayız. Ronaldinho vurdu arkadaşlar. Kaleci tuttu. Ah be. Şöyle yaptık. Golümüzü atıyoruz ya. altı bir. altı bir yeniyoruz arkadaşlar hala. Ronaldinho ile vurdum. Kaleci tuttu arkadaşlar yine ya. Ve bitti karşı atak. Amatör bir ödülü veriyor arkadaşlar. Orada evrensel fiş verdi. Arkadaşlar buraya yükseldik. Ve birazcık daha ısınacağım. Sonra da maçımıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Ben Real Madrid'im arkadaşlar. Bana bir tane de Real Madrid geldi deplasman olarak. O Pro üç, ben de Pro üçüm. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi arkadaşlar yeneceğiz. Ben doksan altı gelemi söyledim arkadaşlar ya. Yine söyleyeyim arkadaşlar. O ise doksan bir gel. Ee, Puldo ile başlıyoruz arkadaşlar. Dembele ile vurduk. Bir daha vurduk. Puldo ile vurduk. Golümüzü attık. Ronaldinho da ya arkadaşlar. Ronaldinho uzaklar yapamadık. Yine atamadık arkadaşlar. Aa, Ronaldinho. Dembele değil arkadaşlar. Dembele ile attım, kurtardı kaleci. Arkadaşlar. Hop çalımızı at, çalımızı attık. Kurtar, kurtardı. Ronaldinho vurdu. Gol. iki sıfır yeniyoruz arkadaşlar hala. Biz de öyle başladık. Bak bak.
Casillas, Casillas tuttu arkadaşlar. Arkadaşlar yine attık üç bir. Onlar iki tane attı arkadaşlar. Biz üç tane. Pasını verdim, vurdum. doksandan attık arkadaşlar. dört iki yeniyoruz hala. Aa. Dembele ile yakalayacağız arkadaşlar galiba. Dembele ile vurdum ve beş iki kazanıyoruz. Öndeyiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yanlış pas verdik arkamızda. Birisi var zannettim. Ve kazandık yine arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maçımıza maça başlayacağız yani. Teke tek Pro ikideyim ben arkadaşlar. Şimdi gidelim. Pro bire yaklaş, yaklaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama yüz dörtlük oyuncular, yüz dörtlük kişiler, yüz dört gen olan kişiler geliyor arkadaşlar. O arkadaşlar Fenerbahçe ile yapıyoruz. O Pro iki, ben de Pro ikiyim. Arkadaşlar Fenerbahçe ev sahibi, ben deplasmanım. Takımına bakalım arkadaşlar. Çok iyi galiba. Arkadaşlar seksen dokuz gelmiş. Yani kötüymüş. Ben doksan altı gelim arkadaşlar. Ona bakılırsa. Yenebiliriz. Ya yenebiliriz ya da kaybedebiliriz arkadaşlar. Başlıyorum. Arkadaşlar gol yememeliyiz. Hayır. Gol yedik arkadaşlar. Fenerbahçe'den Vlahovic attı. Ah be. Arkadaşlar hemen yedik ya. Kötü oynadım birazcık. Çok kötü oynadık arkadaşlar ya. Ronaldinho. Dembele attım. Hop. Dembele Ronaldinho'ya vermedi. Arkadaşlar karşı takımda top karşı takımda arkadaşlar. Ben topu Vederli ile aldım arkadaşlar. Ve gole yaklaşamadık arkadaşlar ya. Arkadaşlar Karaca ve Hammas'ta bir baskı yapacağım. Yine gol yedik arkadaşlar ya. Bu nasıl bir ya? Nasıl bir iştir ya? Arkadaşlar nasıl gol yedik anlayamadım yani. İyi vurdular, bizim kaleci tutamadı onu. Doğru yere atladı ama kurtaramadı. Böyle başladık Götze. Arkadaşlar pas, pas oynuyoruz biz.
Arkadaşlar koşuyorum. Hop. Yine gol yedik arkadaşlar. üç sıfır yeniyorlar ya. Of be. Ya. Çok sinirlendim be arkadaşlar ya. Geç. Geç gidelim arkadaşlar. Nasıl yediysek. Arkadaşlar dakika bir gol bir atıyor. Dakika bir gol bir yani arkadaşlar. Of, faul yaptı arkadaşlar bize. Arkadaşlar attım. Arkadaşlar sonra da futbol videosu çekeceğim. Katalana verdik arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar atalım şimdi kaybederim de. Gözüyle koşuyoruz. Koşu yapıyoruz arkadaşlar. Dembele'deyiz. Aa. Arkadaşlar faul taç kullanıyoruz. Evet, hop. Arkadaşlar gol atıyorum. Gol atıyoruz ve yüz birlik gözle attık. Sonunda atabildik arkadaşlar yani. Çok güzel attık paslaşarak. Ve çok iyi oldu arkadaşlar ya. Bakın bakın. Çok güzel. Bayağı bir güzeldi arkadaşlar yani. Onlar başlıyor arkadaşlar. Baskıya gidiyoruz. Ve devre arası arkadaşlar. Of, devreye girdik arkadaşlar şimdi. Şimdi biz başlıyoruz. Ronaldinho. Aa, taç yaptık yanlışlıkla arkadaşlar. Hemen tutalım. Arkadaşlar topu aldık. Verdik. Pulido'da faul. Bize faul yaptılar.
Arkadaşlar gol yedik diyecektim. Ve gol yedik. Szymański attı bize. Nasıl gol yediysek. Çok kötü ya. Arkadaşlar dört bir yeniyorlar. Hemen bir çevirmemiz lazım ya. Arkadaşlar Dembele ile başladım ben. Oyun kuracağım. Oyun kuruyorum arkadaşlar iyice. İkinci hedef. Arkadaşlar aldık. Aa. Arkadaşlar uzaklaştırdılar. Taça gitti. Şimdi arkadaşlar Gareth çıktı ve onun yerine Bellingham girdi. Arkadaşlar of İrfan Kahveci. Buraya aldık arkadaşlar. Pas verdik. Of. Arkadaşlar bir şey yok. Aa arkadaşlar yanlışlıkla geri pas attım. Arkaya pas attım. Almamız lazım. Ve maç bitti arkadaşlar. dört bir kazandılar. Nasıl yenildiysek arkadaşlar. Yeniden bir maç yapıyorum. Çok sinir, moralim bozuldu yani arkadaşlar ya. Ve arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz ve görüşürüz.